Selam arkadaşlar. Örgü Terapi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yelek modeli öreceğiz. Hemen ipimi şöyle göstermek istiyorum. Bonbon lif ipiyle öreceğim. Sizler dilediğiniz iple örebilirsiniz. Numara 2 tığım, 1.75 milimde tığım. Hemen örgümüze zincir çekerek başlayalım. Yapacağınız projeye göre zincir sayısını azaltıp eksiltebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Bakın bu şekilde zincir çekerek başlayacağım. Sizler de bana destek olmak için eğer videolarımı beğeniyorsanız, videolarımın devamını görmek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bakın bu şekilde bir miktar zincirimi çekeceğim. Dediğim gibi sizler yapacağınız projeye göre zincir sayısını arttırabilir, eksiltebilirsiniz. Bir miktar zincirimi çektim, bana yetecek kadar. Şimdi burada ipimizi alıyoruz. Bakın zincirimizi baştan sayalım ilmekleri. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye bu şekilde kenar kutucuğumuzu yapmak için batarak bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir ilmek atlıyoruz, ikinci ilmeğe batıyoruz. Bir zincir, bir ilmek atlıyoruz, diğer ilmeğe bir kutucuk. Trabzanla böyle kutucuklarımızı yapacağız. Bir zincir, bir ilmek atlıyoruz, ikincisine batıyoruz ve bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir ilmek atlayıp ikincisine kutucuk yapıyoruz. Bu şekilde 26 kutucuk olana kadar bir zincir atlayarak ikinci zincire batıyoruz ve 26 tane böyle başından sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 26 tane olana kadar devam edelim. Evet, 26 tane bu şekilde kutucuğumu yaptım. Dediğim gibi sizler yapacağınız projeye göre bu kutucuk sayılarını artırabilirsiniz. Şimdi dönüşümüzde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve ikinci sırama dönüyorum. İpimi aldım. Bakın ilk kutucuğun şöyle tepesinden yine aynı şekilde kutucuğumu öreceğim. Bir zincir, yanındaki kutucuğun tepesine batıyorum. Bir zincir. Şu anda iki tane kutucuğumuz oldu.
İki tane kutucuğumuzu yaptıktan sonra ben bir zincir çekmiştim. 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi çektim. İpimi alıyorum. Bakın şu en son battığımız yerde 1, 2, 3 kutucuk arada bırakıyoruz. Bakın 1, 2, 3. İpimi aldım. Trabzanın tepesine bakın 1, 2, 3. Trabzanın tepesine fıstık yapacağım. Bu şekilde sayacağız kaç kere doladığımızı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın 8 defa doladım. Bu şekilde ilmeğimin arasından çıkartıyorum ve bu şekilde bağlıyorum. Bir zincirle de sıkıştırıyoruz açılmasın diye. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bakın yine aynı şekilde 1, 2, 3 kutucuk arada bırakıyoruz. Tepeye batarak bir trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde devam edelim. Bir zincir, hemen yanındaki boşluğa bir tane kutucuk daha yapıyoruz. Bir zincir, yanındaki boşluğa yine trabzanın tepesine iki tane kutucuğumuzu bu başta yapmıştık. Burada da iki tane kutucuğumuzu yaptık. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Bakın 1, 2, 3. kutucuğun yanındaki trabzanın tepesine fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kere doladım. Yine aynı şekilde ilmeğimi çıkarıp burada bağladım. Bir zincirle de sıkıştırıyorum. Fıstıklar açılmasın diye. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine bakın sayalım. Bakın bunu saymayacağız bu fıstık yaptığımız yeri. 1, 2, 3. 3'ün tepesine yine aynı şekilde bir trabzan yapacağız.
Bir zincir, yanındaki kutucuğun tepesine bir trabzan daha, bir zincir, yine buraya bakın arada iki tane kutucuğumu yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektikten sonra sayıyorum. 1, 2, 3. Bakın 3'ün tepesine yine fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 defa doladım. Öyle topladım ve bir zincirle bağladım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan 1, 2, 3. 3'ün yanından bakın tekrardan son olarak battım. Bir zincir, bir kutucuk, bir zincir, dönüş zincirimizin arasında bir zincir bırakarak burayı da bir kutucuk olarak ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay ve çok güzel bir yelek modeli olacak. Üçüncü sıramıza dönerken 1, 2, 3 zincir çekip bakın burada şu gördüğünüz kutucuğun içine bir trabzan yapacağım. Bakın bir tane tepesine batıyorum. Bir tane kutucuğun içine batıyorum. Bir tane son olarak tepeye batıyorum. Bu bizim kenar trabzanlarımız, zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5 olarak sayıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Bakın. Burada şurada bakın fıstığımızın tepesi. Hemen yanındaki ilmekten şöyle düzeltip bakın bir tane ip almadan sık iğne yapıyorum. İp almıyorum. Bir defa da çekiyorum. Fıstığın tepesine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki bakın yanındaki zincirin içine bir batıp bir sık iğne yapıyorum. Burada 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip bu kutucuklarımı aynı şekilde bakın bir tepeye batıyorum. Bir içine trabzan yapıyorum. 2, yine bir tepeye, 3, Kutucuğun içine batıyorum 4, tepeye batıyorum 5. Bakın burada yine 5 tane trabzanımı yapmış oldum. Devam ediyoruz. Bakın yine geldik buraya. 1, 2, 3. Yine aynı şekilde hemen bakın şu zincirin şöyle içinden batarak bir sık iğne yapacağız. Bir tane fıstığın tepesine batarak sık iğne yapacağız. İp almadan bir defa da çekiyorum. Bir de yine yanındaki zincire batarak bir tane, 3 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3. Hemen yine bu kutucuğun tepesine geldim. Bakın burada yine 5 tane trabzan yapacağız. Bir tepeye, bir içine batarak 5 tane trabzanımızı tamamlayacağız. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sona doğru gidelim. Yavaş yavaş modelimiz ortaya çıktı. Sona geldim. Bakın 4 tane trabzanımı yaptım. Şimdi de yanındakine batarak zincirimin içine bu şekilde bir trabzan daha yapacağım. 5 tane trabzanımı tamamladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Birinci ilmekten değil, ikinci ilmekten trabzanlarıma devam ediyorum. Zincirde bir sayacağımız için dibine batarsak bir tane trabzan arttırmış olacağız. Bakın son olarak buraya batıyorum yine. 5 tane trabzanım oluştu. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. Bakın burada 3 tane sık iğne yapmıştık. İp almadan yine buraya 1, 2, 3 tane sık iğnemi tekrar ettim. 3 zincir. Yine trabzanlarımı trabzan olarak öreceğim burada. 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane trabzanımı ördüm. Yine 3 zincirimi çekip burada fıstığın tepesine 3 tane ip almadan sık iğnemizi yapacağız. 1, 2 ve 3. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Son olarak trabzanlarımı ördüm. Bu şekilde modelimi kurdum. Şimdi iki sıra, bakın iki sıra trabzanı yaptıktan sonra tekrar kutucuk yapacağız buraya. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Bakın bir taneye atlıyorum, ikinciye.
Bir zincir çekiyorum. Diğer bakın bir tane arada atlıyoruz. Yine aynı şekilde iki tane kutucuğumu burada yapıyorum. Şimdi iki tane kutucuğumu yaptıktan sonra geldik buraya fıstık yaptığımız yere. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. En başta ne yaptıysak aynısını tekrar edeceğiz. Bakın burada 3 tane sık iğnemiz var. 1, 2, 3. İpimizi alıyoruz. Ortadakine fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'li fıstığımı doladım. Bu şekilde toplayarak bir zincirle sıkı bağladım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki beşli trabzanlarımızı görüyorsunuz. Bir tane tepeye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bakın. Bir zincir çekip bir tane atlıyorum. Bir zincir çekip tepeye batıyorum. Yine aynı şekilde iki tane kutucuğumu oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geldik fıstığın olduğu yere. Yine 3 tane sık iğnemiz var. İpimizi bakın alıp şurada birinci değil ikinci ortadakine fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa doladım. Sizler daha da az yapabilirsiniz, fazla yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bakın doladım. Bir zincirle sıkı bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine burada kutucuk yapacağız iki tane. Bakın battım buraya. Bir zincir, bir ilmek atlıyorum. İkincisine batıyorum. Bir zincir, bir ilmek atlıyorum. Tepeye batıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıramızı tamamlayalım. İkinci sıra modelimizi kurmak için şu başta ne yaptıysak aynısını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekiyoruz. Bakın ilk kutucuğa batarak artık bu sıranın tamamını kutucuk olarak öreceğiz. Bir zincir, tepeye battım. Bakın iki tane kutucuk yaptım. Bir zincir. Şimdi bir zincir atlayıp ikinci zincire zincirimize batarak kutucuklarımızı devam ettireceğiz. Bir zincir. Bakın bir ilmek atlıyorum. İkincisine batarak bu şekilde iki kutucuk yaptım zincirin üzerine.
Bir zincir fıstığın tepesine batıyorum. Bakın. Oraya da bir kutucuk yaptım. Böyle. Bu sıramızın tamamı bu şekilde. Bir zincir, bakın hemen bir tane zincir atlıyorum ikincisine. Bir zincir, bir tane atlıyorum ikincisine. Bir zincir, bakın hemen şuraya tepeye batıyorum. Bu sıramızı tamamını böyle kutucuk olarak örelim. Evet, en başta kutucuklarla başlamıştık. Yine kutucuklarla devam ediyoruz. Bir sıra modelimizi bu şekilde kurduk. Şimdi ikinci sıra modelimizi nasıl kuracağız onu da göstereceğim sizlere. Örgümüz artık aynı şekilde devam ediyor. 3 kenar zincirimi çektim. Yine bakın kutucuğun içine bir trabzan yaptım. Tepeye bir trabzan. Yine kutucuğun içine bir trabzan. Tepeye bir trabzan. Zincirle beraber yine bakın buradaki gibi 5 tane trabzanım oldu. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Artık örgümüz daha kolay olacak. Çünkü şu fıstığın tepesindeki şu trabzana görüyorsunuz. Fıstıklarımızı oraya yapacağız. Artık aralarda saymanıza gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İşimiz daha kolay. Bakın bir zincirle bağlıyorum. 5 zincir çekip 2, 3, 4, 5. Bakın hemen şu trabzan olan bölüme yine tepesine trabzanlarımızı yapacağız. Artık örgümüzü başladığımız noktada olduğu gibi devam ettireceğiz. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Bakın 5 tane trabzanımı buraya yapacağım. Evet. 5 tane trabzanımı yaptım. Bakın görüyorsunuz 2 sıra trabzan, 2 sıra kutucuk, 2 sıra trabzan. Örgümüz artık arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.